Daire karanlıkta, sadece tek bir lambanın loş ışığı ışık sağlıyor. Duvarda büyük bir saat asılı, ritmik tik takları sessizliğin içinde yankılanıyor. Günlük kıyafetler giymiş olan Elif kambur ve yorgun bir şekilde oturuyor, gözlerinde bitkinliğin ağırlığı belirgin. Elif masanın etrafında huzursuzca volta atıyor, gözleri büyük bir dosyanın içeriğini tarıyor. Kağıtlar gelişigüzel dağılmış, bazıları masanın üzerinde, bazıları yerde. Gerçek onu vurduğunda elleri titriyor ve kendi kendine inanamayarak, bu hataları nasıl fark etmedim? Her şey, her şey yanlış, diye fısıldıyor. Saatin tik tak sesi giderek yükseliyor. Her tik tak odada yankılanıyor, Elif'in sıkıntısı daha da artıyor. Saatin amansız tik taklarına dayanamayan Elif, ellerini kulaklarına kapatır. Gözlerinde yaşlar birikerek derin, titrek bir nefes alır. Hayal kırıklığıyla bağırır, neden bu kadar zor? Neden her şey kendini tekrar ediyor? Bitkin ve çaresiz bir şekilde masaya yığılır, gözyaşları yüzünden aşağı doğru akar. Saatin tik takları devam ederken, kamera masanın üzerindeki dağınık kağıtların üzerinde gezinir, Elif'in içsel çalkantısının ve çöküşünün simgesi. Elif'in gözyaşlarıyla ıslanmış yüzü, sahne sona ererken ekranda kalır.